Herkes Onur'u bayağı öldü biliyor. Onur'un da ortaya çıkma hiç niyeti yok. Ceren ve Fırat'ın hayatını nasıl mahvedebilirim diye uğraşmaya devam ediyor. E Perihan da oğlunu zapt edebilmek için harekete geçer. Suçu Fırat'ın üzerine atacak. Fakat planları umduğu gibi gitmez. Ama aşk işte tüm kötülüklerin üstesinden gelir.
Ya bu Onur'un annesinin adı neydi? Kendi oğlun öldüğünü düşününce bin perişan oldun. Ama senin oğlun başka birinin evladını öldürünce sorun yok, değil mi? Onu kurtarmak için her şey yapıyorsun. Sen de bir annesin. Boşa demiyorlar ateş düştüğü yeri yakar.
Ben de isterdim ki intikam alayım, kin tutayım. Bana ne yapıldıysa gideyim insanlara aynısını yapayım. Ama vicdan meselesi işte.
Vallahi birçok şey bir yerden sonra vicdan meselesi haline geliyor. Çünkü sen onu ne kadar yapmak istemesen de vicdanın el vermiyor. Karşıdakine olan üzüntün mü diyeyim bilmiyorum artık ama böyle için içini şey diyor yani. E, yapmadan duramıyorsun. İstemiyorsun ama yapmak zorunda kalıyorsun.
Eğer sen yaptığın bir şeyi kendine vicdan meselesi yapıyorsan o zaman kesinlikle karşındaki insana bir haksızlık etmişsindir. Hani hak etmediği bir şeyi yapmışsındır ki o insana vicdan meselesi yapmışsındır. Çünkü aksi mümkün değil.